Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Stardew Valley ile yeni bir günde devam ediyoruz. Evet, son bölümde maalesef birkaç problemler yaşadık. Onun için kayıt birden kesildi. Ama şimdi buradan hemen devam edeceğiz. Tolgan da hazır. Şeylerimizi de topladık. Pırasa mıydı bu neydi? Karnabaharları. Aynen. O zaman şimdi bu bölümde de burada devam edelim. Bir tane görev vardı Tolgan, onu yapalım mı? Pırasayı, Judy'ye.
Yapalım abi ama Jadi'yi nereden bulacağız?
Vallahi güzel bir soru. En iyisi bir şehire.
Haritaya baktım ama
Şehire bakalım, belki buluruz.
olur.
Kız olduğu kesin ama hangisi oldu belli değil daha. Hemen şöyle bir bakalım, belki buluruz burada bir yerde.
Sen aşağı bak abi, ben sağ tarafa gideyim.
Tamam. Ama daha erken şimdi, yavaş yavaş çıkarlar herhalde. Judy kim olabilir Judy? Bu evde kimse yok. Judy neredesin? Ha buldum buldum, gel koş.
Buldun mu? Nerede abi?
Burada. En aşağıda balıkçının oraya doğru gel.
Geliyorum abi.
Ama veremiyorum nedense. Bak şurada. Dışarı çıkmasının eninde sonunda delireceğim.
Ha,
Yoksa görev gitti mi 2 gün geçti diye. Aa. Aa, çok lezzetli görünüyor. Teşekkür ederim. Tam da istediğim gibi, tam da sarı kürüme layık. Görev tamamlandı mı?
F'ye bas be abi.
Basayım. Aynen tamamlandı. 350.
Çok güzel.
Uy, bayağı iyi.
700 para. Şey yapalım mı abi?
Şimdi.
Senin envanteri genişletelim.
Aynen. Seninkini de genişletelim. Abi 2000 mi istiyordu?
Paramız bitiyor bana. 4K lazım.
O yukarıdaki <laughs> çöpleri karıştırıyorum. Şurada da değil mi?
Bu ne yap?
Pierre Market'te.
Hemen bakayım abi.
Aynen, satın al. 2000 altın diyor. Sırt çantası. Geliştirme. Alayım mı bir tane?
Al abi al.
Aldım. Büyük paket aldın. Envanterinde yuva sayısı 24 oldu diyor.
Hayırlı olsun abi.
Sağ olasın. Bir bakayım. Oo evet, açılmış.
En fazla 36 olabiliyor galiba.
Aynen. Bir dahaki de 10.000 istiyor.
Şimdi ne yapalım abi?
Şimdi ne yapalım Tolgan?
Karnabahar diye gidelim mi abi millet? Abi ben görevi de yaptım abi, sen de yaptın.
Adam mı verim?
Aynen.
Evet. Ha, yanlış kişi. <laughs>
<laughs>
<laughs> Gidiyor. Çok güzel hediye. Teşekkür ederim. Günlük güncelle. Nasıl görev niye tamamlandı ki şimdi?
İşte şey vardı ya arkadaş hediye falan.
Oo. Aynen.
Şimdi şey kaldı, madenle ilgili kaldı abi. Madenle yeşil balçık keselim mi?
Aynen olur. Enerji de bol.
Aynen öyle.
Zaten ayın sonuna doğru da geliyoruz.
Tüh buradaymış.
<laughs>
Salla be.
Sallayayım mı seni? Olmuyor.
Salla be. Tüh. Nereden gideceğiz abi madene?
Şuradan sağdan.
Oyunun bu kadar güzel olabileceğini hiç tahmin etmedim abi.
Vallahi çok güzel yapmış ya adam, yani seve seve oyunu geliştirmiş.
Aynen öyle.
Yani her detayına baka baka, can kata kata geliştirmiş.
Ha, şurası burası.
Hı? Aynen marangozun orası herhalde. Direkt asansörle aşağı mı inelim Tolgan?
Aa,
10. kat.
ben kazmayı bırakmıştım abi. Ben kazmayı alıp geleyim.
Vallahi. Tamam.
Sende var mı kazma?
Bende var.
Envanterin dolu mu abi?
Tüh.
İstersen doluysa gel abi hem bırak. Ama zaten sıkıntı yok.
Allah.
Sen envanterini genişlettin ya.
Ha, aslında dolu değil benim.
Sıkıntı yok.
1, 2, 3, 4, 5.
Aynen aynen. 12 slot da yeni açıldı.
Aynen. Bayağı yer var yani.
O zaman ben çiftlikte takılayım abi bugün.
Emin misin? Beraber girmeyelim mi?
Şimdi sen girersin abi. Kat kat inersin. Ben o kata gelemem büyük ihtimalle.
Aynen onun için. Yani beraber girsek daha iyi.
Geleyim mi hemen?
Gel gel. Daha zamanımız var. Enerji de var.
Hemen geliyorum. Kazma ve kılıç alıyorum.
Tamam. Ben de bu katta bekliyorum.
Şunu bu
Merdiveni bulmaya çalışayım sen gelene kadar. Abi zaten şu böcek görevini yapacaktık değil mi?
kazma. Aynen.
Lan niye ölmüyor lan? Canımız ne kadar? De öl artık, öl öl. Ölmeyi bilmiyor. Öldü. Kiraz bombası verdi. Gelin bakayım. Allah. Gelmeyin ha. Canım gitti baya. Uzakta mısın çok?
Uzaktayım abi.
<laughs> Tamam.
Kaçarsan iyi olur.
Bir deneyim.
Yaklaştım ama.
Tamamdır. Aha, biri daha gitti.
Çok karanlık ya Tolga'nın aşağısı.
Acaba el feneri tarzında bir şey yapabiliyoruz mu? Beşinci kata mı indin abi?
Aynen. Yo 10. 10. En yüksek hangisi ona indim.
Tamamdır, geliyorum. Ama sen yoksun.
Tamam. O zaman yanlış kata indin. Hah, tamam.
Geldim.
Çok karanlık değil mi?
Aynen bayağı. Sen yukarıdakini kes abi, ben de bunu ya da kes.
Tamam. Allah. Bir şey geliyor. Allah bu ne?
Oğlum, kaç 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 abi kaç.
Bu ne? Vay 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 vay.
Çoğaldı. Abi kaç kaç.
Ne oluyor?
Öleceğim.
Bir tane daha geldi. Vur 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 vur.
Birisine yapalım.
Affetme. Vallahi benim canım çok az, ben kaçıyorum.
<laughs>
O nereden çıktı ya? Dikkatli ol, ölme. Uy. Ah. <laughs> Ölmüyor ya.
Aynen. Bu ne böyle?
Vallahi benim canım çok pis. Tolgan.
Kaç abi kaç kaç. Sen kaç.
Sonuncu ama sonuncu. Vur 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 vur.
Öldü.
Öldü. Aynen. Vay canım canım canım. Ben kek yiyorum bir tane.
Tamamdır.
Kurabiye yin.
Bence abi birinci kata gidip geri gelelim.
Aynen.
Yoksa öleceğiz.
Yok benim canım doldu. Kurabiye yok mu yanında senin?
Yok. Gel abi gel gel geri dönelim.
Yok sıkıntı yok. Ben bekleyeyim seni. Canım fullanıyor biliyor mu? Yukarı çıkıp inince.
Büyük ihtimal fullenmez.
Burada da bir tane var. Ama aşağısı çok karanlık.
Aynen öyle abi. Bir de bizim görevimiz bu değil.
Aynen. Bu ne? Yengeç çıktı.
Gel abi gel, bence hiç boş enerjimizi harcamayalım.
Bu ne?
O taş abi.
Allah Allah, burada merdiven niye yok?
<laughs> Yukarıda abi, gel gel. Ben birinci kata tekrar indim.
Madene bir şey var. <clears throat> Birinci katta mısın?
Aynen.
Tamam.
Hem bir şey kasmış oluruz.
Aynen.
Gel abi direkt inelim. Gel abi gel gel aşağı in direkt.
Taş verdi ya. Geldim.
Kim kesti, sen mi kestin?
Bir bana verdi.
Bak yukarıda bir tane var abi, sen ona.
Bana bir tane kalmış zaten.
Ha, o zaman yukarıdakini al abi sen.
Tamam.
Haini görüyor musun abi, hemen taşlıklarına giriyor.
Aynen.
Benim kaç tane?
Ben canıma dikkat etmedim de.
Benim 6 tane kalmış.
Benimki tamamlandı mı? Yok. Uy. <laughs> Bakayım da. Aynen benimki tamamlandı.
Gel abi merdiven burada.
Tamam. Senin kaç tane kalmış Tolgan?
6 tane abi.
Tamamdır. Geldim. Şu bakırı da alayım.
Madenine de takıl abi istersen. Ben de bunları keseyim.
Can var mı?
Canım var abi aynen.
Taş verdi. Şunu da alalım. Burada bir tane daha var. Tolgan üstte. İstiyorsan onu da al.
4 tane kaldı.
Tamam.
Merdiveni buldun abi.
Yo.
Ha buldum.
Aha, <laughs> sen de bir vuruşla at ya.
<laughs> Tek attım.
Aynen. Şansa bak.
Ha parşömen verdi.
O bu ne? Bir şey verdi.
Bir yok abi.
Yapay nesne buldun. Bölgedeki müzenin müdürü bundan haberdar olmak isteyebilir. Oo, süper. Şu solda da bir tane var. Yeşil şeyden.
Tamamdır abi. 3 tane kaldı.
Tamam. Işıkta. <clears throat>
Ya Allah ya Bismillah 2 tane kaldı.
Başaracağız. Aa, merdiven. Bu ne? Böcek eti. Altta bir tane daha var. Oo, burada yeterince var.
Sen onu bana sal abi sal sal.
Ölüyorum, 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 ölüyorum. O ne?
Kaç abi kaç.
Zehirlendim mi ben? Ben niye öyle oldu karakter?
Kaç abi senin canın az bak.
Tolgan saat 12 olmuş.
Oo.
Sen git yeşili öldür. Benim canım varmış. Ben yanlış bakmışım. Zehirlenmişim sadece.
Abi sen geri dön geri dön.
Döneyim mi?
Aynen. Gel abi gel gidelim hemen görev tamam.
Tamamdır, hadi.
Saat 12 olmadan yani 2
Belki başarabiliriz.
Run abi run. Bak hiçbir şey toplamazsan yetişiriz.
Aynen. <laughs> Vay, bir dahaki aya da yeni az kalmış.
Aynen.
Doğru yoldayız değil mi? Aynen.
Aynen.
<clears throat> Bir saatimiz var.
Yetişiriz abi eğer bir şey toplamazsan sen.
Aynen aynen.
Aa, turp var.
Boş ver. Bak yetiştik abi.
Aynen.
Şu muydu gelişi güzel koyduğumuz?
Sabah da koyarız. Yemek tarifini öğrendin mi Tolgan? Son 10 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5.
Hayır. Yap. Ha, sonunda.
Başardık. Ay, o seviye atladım. İkinci seviye ikinci çiftçilik.
Seviye.
Süper ya. Aa, taş çit yapabiliyoruz Tolgan.
Günaydın.
Taştan çit. Çapa uzmanlığı.
Benim oyun bug'a girdi abi.
Neyim?
Bug.
Ne?
Oyun.
Nasıl yani?
Baksana benim ekrana. Ha şu an oldu.
Aynen.
Ha biz bir şey satmadık ya, doğru.
Aynen. Abi bayağı şey seviye meviye atladı ha.
Aynen ikinci seviye çiftçi oldun abi.
Aynen. Sen de mi?
Yok ben bayağı önce oldum ya abi.
Ha. <laughs> Aşağı gittiğimi gördü ha. <laughs> Sandıkları direkt bıraktı aşağı doğru.
Bak sana tüyo vereyim mi abi?
Tüy.
Bak orayı yani ipucu.
Hı hı.
Orayı sula abi, gel yanıma sonra. Sulama sonra.
Tamam.
Bak burada duruyorsun ya abi.
Sağ sol aşağı yukarı değil mi?
Sen şöyle yapıyorsun, gidiyorsun buna basıyorsun, bir de gidiyorsun buna.
Aynen.
Onun yerine bak, durduğun yerde şöyle bak, bir sağ bir üstte. Sola aşağı böyle.
Aa,
Hiç olduğun yerden hareket etmeden 6, 3, 6, 9 tane şey suluyor.
aynen. Hmm.
O yüzden belki çok yavaş suluyormuş gibi oluyor.
Doğru doğru. Hiç dikkat etmedim öyle ya. <clears throat> Şeyi de tamamladık.
Biraz satalım istersen.
Aynen. Dur şunları bırakayım. Inventory boşalsın Tolgan.
Ben de şu Simba'nın suyunu vereyim.
Tamam.
Çuku çuku çu.
Ne bu? Bu ne de? Kuvars. Kömür. Bakır. Taş. O kadar. Öbürleri de bitki yerine herhalde.
Tamam, ben hazırım. Köpeği seveyim ya. Bunun oyun açıp duruyor burada.
Ben ne yapacaktım unuttum bak. Hah, demir diyor. Demirimiz yok değil mi abi?
Demir yok ha, herhalde yok.
Demir.
Medeni dernek.
Yengeç falan satmayalım mı abi?
Niye?
Yengeç.
Ha, yengeci.
Sen bir bak istersen abi satılacak şeyler paramız.
Aynen satalım. Satalım satalım gitsin. Hatta karnabahar da satabiliriz. Şu.
Aynen bak burada 15 tane var. Hatta koyayım ben 15'ini.
Tamam. Bunu da satalım gitsin. Mağara avucu. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Bunu da satalım gitsin.
Ben bakır külçe yapayım abi.
Tamam.
Zamandan kazanalım.
Aynen.
Aa, bir kömür gerekli diyor. Niye söylemiyor oyun?
Kömür mü lazım? Önceden lazım değildi sanki.
Yanımızdaydı ya ondan herhalde.
Olabilir aynen.
<laughs> Diyor ki bana diyor kömür lazım diyor.
Başka satılacak bir şey. Ha, ben bu resimleri bozdum ya.
Sıkıntı yok abi, onlar tekrar dizayn et istersen. Karışıktı. Keşke yazı falan yazabilseydik.
Aynen. Bakalım ertesi gün acaba ne kadar para yapacağız? Bir dahaki gün sen de şeyini geliştirebilirsin. Çantanı. Herhalde herhalde yeter o zaman.
Olur abi. Aynen rahat yeter. Bakır külçeleri nereye koymuştur abi?
Şu aynen oraya.
7 tane olmuş. Otomatik fiskiyi yapalım abi. Olduktan sonra.
Hı hı.
Ha, zaten bir tane demir, bir tane de bakır külçe istiyormuş. Biz demir bulmaya çalışalım maden.
Demir mi bulmaya ne? Anlamadım tam.
Demir. Demir cevheri.
Ha.
Demir bakıyorum yok herhalde.
Demir bulamadık galiba şu an Tolgan. Bulmalıyız da.
Şey değil mi abi? Macera perest loncasına katılmaya.
Neyi?
Macera perestler loncasına katıl.
Ha evet. Bunu yapalım şimdi, az kaldı bir saniye. Şunları halledeyim. Geldim hemen.
Elindeki ekmeğe benziyor abi.
Ekmeğe mi?
<laughs> Aynen. Bakır külçe.
Aynen. Aynen. Biraz öyle durdu. <clears throat> Şuradan mı gidelim oradan mı? Ha bak bu bitkileri de alalım satalım. Bunlar bayağı getirir.
Abi, ben de ona bakmaya gelmiştim yukarıya. Sen niye başının üstüne taşıyorsun ki abi?
Bilmiyorum ki vallahi. <laughs>
Gün sonunda satarız. Şeyin önüne gelirsin abi.
Onun
Pierre dükkanın önüne. Göreve bakayım ne görevi var.
tamam.
Belki yapabileceğimiz görev senin ne diyor ki?
O şey madencinin o yeri herhalde direkt madenin sağ tarafında da.
25 bakır cevheri istiyor. Bizde var mı abi?
Neyi?
Ama sen geldin, neyse boş ver. 25 tane bakır cevheri istiyormuş adam.
Hmm.
Gel abi Lonca'ya gidelim. Biliyor musun abi yerini?
Aynen. O tünelin hemen sağ tarafında. Yo oyun baya güzel ya. Gerçekten.
Sol taraftaki şeyleri topladın mı abi?
Neleri?
Şu ağacın dibindekileri.
Yok. Unuttum valla.
O adam orada mı abi?
Bakıyorum. Daha henüz varamadım. Şimdi kapı önündeyim.
Yukarıda abi, yukarıda.
Nasıl yani?
Madenin önünden geçiyorduk. Ha, ikimiz de aynı anda vardık.
Aynen. Girebildik. Bu nene kim? Dede, nene. Gil, bana gösterecek bir şeyin olduğunu gel. Ne? Bana gösterecek bir şeyin olduğunda gel evlat demiş.
Bak mesela burada şey var abi. Günlük gibi bir şey var. Soru işareti. Sen tıklayabiliyor musun
Yok, geçemiyorum. Ha geçtim. Aynen.
abi?
Canavar yok etme görevleri. Vadiyi korumasına yardım et. 21 balık. 1000 tane mi?
Aynen, 1000 tane bağışık yok etmemiz lazımmış.
Oha. Daha çok işimiz var o zaman o mağarada.
Yani öyle. Ahşap kılıç diyor mesela. Bak burada spor ayakkabı diyor. Deri çizme, yüzük.
Oo süper.
Başka yukarıda ne varmış?
Ametist.
Başka bir şey yok.
Adamla konuşamıyoruz mu?
Bilmiyorum ki.
Yo olmuyor.
Abi sen şu adamları bir oyalasana.
Tamam oyalıyorum.
Ben şuradaki kılıcı cebe atayım.
Vallahi.
Büyükmüş bile.
Sığmıyor.
Şimdi bir de şey görevi var işte bizde. 40. kata inmelimişiz.
Oo, 40.
Aynen. Enerji var. Sende de var mı enerji?
Ben de biraz yarıda.
Tamam girelim o zaman.
Deneyelim.
Biraz maden şeyi de alırız. 10.
Demir görürsün abi.
Demir de lazım değil mi?
Aynen. Şey için, fıskiye için.
Hmm.
Ona indin değil mi abi?
Aynen. Taş buldum. Taş.
Aa, ben kılıcı bıraktım ya. Tüh.
Valla.
Hep unutuyorum.
Tüh. Kılıç da önemli. Sen git gel hemen Tolgan. Saatte 18. Ama geç oldu ya ya da.
Aynen. Ben şey yapayım abi. Madenleri halledeyim.
Aynen aynen.
Sen
Aynen. Bir kat aşağı inelim mi? Merdiveni bulduk.
tamam abi.
Demir yok ama değil mi? Yo, hep taş çıkıyor ya. Belki daha aşağılarda bir yerde demir başlar.
Aynen. Şu olabilir mi abi?
Olabilir, bir bak.
Ha, bu alınıyormuş. Kuvarsmış bu.
Ha.
Şunlar olabilir mi?
Bir de ne?
Yok.
Sinek geliyor.
Sen benim koruyucumsun abi.
<laughs> Senin peşine geliyor. <laughs>
Bu nasıl sinek ya?
Tuhaf bir şey ya.
Ben de geleyim de şöyle vurayım. Ay adam sen gel lan. Ha geldi.
Öldü.
Boş ver onlara vurma abi istersen. Küçük şey var.
Aynen taş veriyor hep. Kazmayla saldırıyor.
Sarı neymiş? Ha bu toprak herhalde.
Toprak mı?
Büyük ihtimal toprak abi.
Aynen hiçbir şey vermiyor.
İki tane iniş var abi acaba. Bak abi bir iniş şey kahverengimsi bir merdiven daha koyu.
Aynen neden acaba?
Manası ne?
Vallahi bilsem. Şuna mı insek?
Bence şuna inelim abi.
Tamam.
Bu bölge istila edilmiş diyor. Oo savaşacağız mı?
Herhalde.
Oo.
Uf.
Tek tek çekelim abi üstümüze.
Aynen. Aa yengeç.
Hayır.
Yengeç öldü.
Ama iyi oldu abi en azından görevimizi yapmış.
Aynen.
Çok yukarı gitmeyelim abi al aşağı.
Uy, uy, uy. Aynen. Zehirlediler beni. Aa sinek geliyor ya bunlar. Nefret ediyorum ya şunlardan.
Abi kaç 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 olduğun yerde durma.
Kaçmaya çalışıyorum ama önümü kestiler şerefsizler.
<laughs> Zehirlendim ben.
Ben dedim canın var mı Tolgan? Aa bu sinekler çok pis ya.
Kaç abi kaç kaç.
Doldular.
Ben yoruldum abi kaçamıyorum.
Kaç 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 kaç.
Ben çıkıyorum abi madenden.
Çık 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 çık, hiç bekleme.
Ben eve nasıl gideceğim?
<laughs> <laughs> Şimdi çok uzun süre.
Bakalım yetişebileceğim saat 2'ye.
Vallahi ikiye anca yetişirsin. Ben halen savaşıyorum bu sineğe karşı. Öldü. Oh. Aa, cüce tomarı verdi. Müze için.
Ben nane yedim abi.
Niye?
Saat 10 oldu.
Ben de geliyorum, az kaldı. Şunları halledeyim.
Keşke kucaklayıp götürme olsaymış.
Uy, bu ne güçlü şey. Bir tanesi kırmızı gözlü Tolgan. Boss galiba.
Onun patronları olabilir abi.
Öyle gözüküyor aynen. Bu ne öyle? Bir şeyler ateş ediyor. O ne?
Ama ne?
Patladı mı? Ne oldu işte? Ay sinek geldi ya. Vallahi gitsem iyi olur, canım bayağı az. Ama şunu halledeceğim.
Kaç.
Oh.
Saat 11 oldu abi, herhalde yetişeceğim.
Tamamdır. Neredesin şu an?
Şu an çiftliğin sınırları içine girmiş bulunmaktayım.
Oo, o zaman yetiştin. Daha var zaman.
Aynen.
Yo, aa, öldürdüler ya.
Oo,
<gasps> Ankarzios. Soru işareti. Ankarzios uyan. Aa, evsiz geldi aynen.
evsiz geldi.
Seni aynen adam gibi adam ya.
Adam işte.
Seni madende bilinçsiz bir halde buldum. Oradan geçtiğim için çok şanslısın. Bir dahaki sefere daha dikkatli ol, tamam mı?
Vallahi
Tamam. Bence bu adam gizliden madenci ustası ya. Böyle yüksek bir şeyle rütbeli falan. Ay sanırım 200 altın düşürmüşüm. Sanırım avcıma atmış. <laughs> Gitti valla.
çalmış.
Çalmıştır. Toplam değer sıfır kayıp.
Adam dedik, adam çıktı.
Aynen. 200 gitti. Vallahi saat 12, ben geri döneyim. Hiç dikkat de etmedim canıma ya. Bir de
Sana abi geldi diye.
kameranın arkasında ya Tolgan. Görünmüyordu can şeyi. Öyle. Öldük. Evet, güzel bir bölüm oldu ama arkadaşlar. Maden macerası oldu biraz. Yetişebilir miyim? Yetişirim. Sen yatıyor musun?
Aynen abi. Malum yürüyemiyorum yorgunluktan.
Hmm. Aynen Tolgan bugün bayağı yoruldu.
Satacaklarını sat abi.
Aynen doğru. Dur.
Sat, satan var.
Uf, toplam gelirimize bak Tolgan ya. 5472.
Karnı var bayağı verdi.
Vallahi. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım beğendiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.